Olan biteni hayretle izlemekteyiz. Tabii olay yargıya intikal ettiği için e, bugüne kadar sessiz kaldık ama bu iftira kampanyası giderek farklı boyutlara ulaştı. Tek taraflı yayınlarla adımız, itibarımız yıpratılıyor. Artık buna daha fazla sessiz kalmayacağız.
Efendim Fatmagül Hanım neden böyle bir yalana başvurdu sizce?
Korkudan. Bu kız nişanlısını şimdiki kocasıyla aldatmış. Nişanlısı bunu duyunca korkudan bana tecavüz edildi demiş. Kerim, yani bu Fatmagül'ün kocası oğlumun arkadaşıydı. Geldi bize. Yardım istedi bizden. Biz de olay büyümesin diye yardım ettik. Onları evlendirdik. Kendilerine bir çeki düzen verebilmeleri için e, bir miktar para verdik. E tabii küçük yer. Olay duyulunca kızın ailesi daha fazla orada kalamadı. İstanbul'a gidebilmeleri için kızın yengesine de para verdik. Fatmagül bizden aldığı parayla kendine bir iş kurdu. Hatta kızın nişanlısını peşlerine bırakması için biz ikna ettik. Fakat Kerim sürekli bizden para istemeyi sürdürdü. Vermeyince tehditler başladı. Şantaja vardı olay. <laughs> Tabii boyun eğmedik. İstediklerini alamayınca da bu çirkin iftiraya attılar.
Kerim Ilgaz da aynı davada sanık olarak yargılanıyor ama.
İnandırıcı olabilmek adına kendini ihbar etti. Bak şimdi, şimdi sorarım size. Eğer o da bu çirkin iftirayı gerçekleştirenlerden biri ise iddia edildiği gibi Fatmagül onunla niye evlendi? Niye hala onunla beraber? Başka birine de yer yok bu kalpte. Olmayacaktı.
It's been a long time since you went away. I stop to think of you most every day. With all my heart, I'm hoping you're okay. Guess who loves you? Somebody loves you. I couldn't reach you by the U S mail. You didn't leave a very easy trail. I tried the telephone to no avail. Guess who loves you? Somebody loves you. I do. Na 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 na. Oh. Na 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 na. Na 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 na. Someone loves you. Somebody loves you.
I know.
Hah, geldiler işte.
Ah, Ramiler burada.
Fatmagül buradayız, buradayız Fatmagül.
E nihayet.
Çok mu beklediniz?
Yok yok, demin çıktık biz de.
Şuraya bak.
Niye geldi bunlar yine?
Of ya, of.
Kesin Reşat Yaşaran basın toplantısında bir şey söyledi. O yüzden geldiler.
Oh eyvah. Fatmagül'ü hemen içeri sokmak lazım.
Ne kadar da kalabalıklar.
Eyvahlar olsun. Kerim Bey, iyi akşamlar. Reşat Bey bugün bazı açıklamalarda bulundu iddialarda.
Bizi ilgilendirmiyor. Ya tamam kardeşim, çekilin.
Lütfen arkadaşlar. Lütfen hadi gelin.
Fatmagül Hanım, hakkınızda yeni iddialar var.
Ya lütfen tamam çekilin.
Lütfen arkadaşlar.
Çekilin.
Gel.
Rahat bırakın kardeşimi.
Olacaktı.
Gel Fatmagül gel. Geç geç geç.
Kerim Bey'le ne zaman tanıştınız Fatmagül Hanım? Olaydan önce tanıştığınız söyleniyor.
Arkadaşlar lütfen.
Rahat bırakın kardeşim.
Nişanlınızı Kerim Bey'le aldattınız, doğru mu?
Ne diyorsun sen be?
Yaşaranlardan para aldığınız doğru mu?
Anne!
Çocuğumu korkuttunuz.
Rahmi.
Rahmi yapma.
Rahmi ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel gel gel.
Mukaddes Hanım, siz kaç para aldınız Yaşaranlardan?
Paramı almadım ben.
Kerim Bey de almış, Fatmagül Hanım da almış.
Yok öyle bir şey.
Gül Mutfağı'nı parayla açmışlar.
Fatmagül bağışladı o parayı.
Mukaddes Hanım.
Aldığını kabul ediyorsunuz yani.
Hayır, Kerim aldı o parayı. Fatmagül dokunmadı bile. Onun adına banka hesabı açtı o.
Aldı ama sonuçta.
Aa yeter be! Bağışladı diyorum işte, bağışladı. Hadi çık çık hadi.
Şaşırdın mı sen be?
Rahat bırakın bizi.
Rahmi.
Çekilin.
Rahmi yapma.
Çekilin. Bırakın.
Gir içeri. Arkadaşlar lütfen, hakkınız yok ama buna.
Rahat bırakın bizi.
Geç, geç Rahmi, geç içeri. Yürü, yürü. Hadi, hadi, hadi içeri.
Hadi çıkar şunu.
Tamam geçti, ağlama.
Yürü Rahmi, yürü, yürü Rahmi ya. Yürü, yürü, gir içeri.
Allah'ın cezaları ya.
Ya sen ne söylüyorsun? Ne konuşuyorsun onlarla?
Bu adamların üstüne saldırınca aklım gitti, ne yapayım?
Sen ne yaptığını farkında mısın?
Bağırmayın ne olur.
Ya ne yapacağız şimdi? Nasıl savunacağız kendimizi?
Senin yüzünden oldu. Niye vuruyorsun adamlara sen?
Delirttiler beni.
Yaktın bizi, yaktın. Ayıkla şimdi pirincin taşını.
Ya sen nasıl söylersin para aldık diye ya?
Ne? Ben söylemedim ki onu. Onlar söyledi.
Sen de doğruladın.
Ya sen, ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın Allah'ım ya?
Bunu da mı yaptın yenge? E, yeter be! Almadın sanki. Sen de aldın, ben de aldım. Yalan mı? Ha? Ağzımdan kaçtı.
Ben şimdi bunları.
Gelmeyin üstüme ya!
Kendine gel Kerim, geç şöyle ya, geç şöyle. Aa.
Efendim.
Konuşabilir miyiz lütfen?
Kerim vallahi halim yok.
Benim yüzümden ağlıyorsun.
Kerim tamam ne olur.
Yaptığım hatalar sürekli karşımıza çıkıyor.
Yaşaranların parası benim gibi mağdur kadınlara destek için bağışlandı. İkimiz de harcamadık onu, benim içim rahat.
Harcamadım ama kabul ettim ben o parayı. Çok utanıyorum Fatmagül. Yarın konuşacağım gazetecilerle.
Kerim yeter ne olur. Hiç kimseye bir şey açıklamak zorunda değiliz biz. Yine başka tarafından tutacaklar, başka türlü algılayacaklar. Sorular ta o geceye kadar gidecek. Artık ne olur bir tek mahkemede konuşulsun bunlar. Kimsenin ağzında dolaşmasın benim hikayem, kimse yorum yapmasın artık. İstemiyorum.
Tamam. Özür dilerim.
<laughs>